Şimdi rahmetli olmuş Fehmi Müderrisoğlu vardı. O da benim hocamdı. Sene yetmiş beş, şimdi iki bin on. Kaç sene olmuş? İsmini.
Göksun Kayabaşı, Tepebaşı mahallesinden Mustafaoğlu Mehmet Tüylü. Sıhhiyet, sağlık memurluğu yapmış yirmi beş sene. Yaptım. Evvel Göksun çok ufaktı. Şimdi vilayet hakkı var ki Göksun çok büyüdü maşallah. Ne diyorsun sen o zamanlar? Şuradan bu yana kadar yiyordu. Bu yana hiç aymaya da büyüdü.
Şimdi bu okulumuz çok eski bir okul. Ben de yetmiş beşli yıllarda burada okudum.
Yok, yeni yapıldı. Yeni yeni yapıldı işte senin okuduğunda.
Ha. Ha, tabii.
Benim bunun altındaki evde benim diyor. Şu evde gene benim. Buraya da belediyeden aldık ihale.
Bir de e, ben o zaman duyardım fındık karı.
Fındıklar da benim karşım diye ya.
Ha. Ha, o zaman eski insanlardı tabii onlar. Fındık karı öldü herhalde.
Fındıkları var ha. Çok oldu.
Çok oldu değil mi? Doğrudur.
Çok oldu kardeş.
Şimdi Göksun, yeni Göksun mu iyi, eski Göksun mu iyi?
Yeni Göksun'u ne demek olsun?
Tabii yollarımız temiz, ayağımız çamur olmuyor.
Ya, yollar beller, baba ne diye çamurdan çıkamazdık sen ne şimdi gene gene Allah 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 razı olsun.
Tabii tabii. Tabii. Gene de en temiz yer buraydı. Burası yüksek olduğu için.
Belediye başkanımız iyi adam. Yaptı, çalışıyor adam. Öyle bir yıllar yiyordu arkadaş. Şimdi mahalle bizim. Yalan mı söyleyeyim? Kışlarda hep çok kuvvetli kışlar geçirdik, gördük. O fırtınalar, Allah Allah, eser kapılar, kapatıyorlar.
iki metre var.
İki metre kar yağar. Peki.
İnkar edersen Allah'tan bulasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.